Herkese selamlar. Yeni bir tarifle daha beraberiz. Kışın çok sevilen, beğenilen yemek pilavların yanında, kahvaltıda. Şöyle 1 kilo kadar biberim var. Bunları şimdi şöyle şöyle doğrayacağım. Yıkadım, temizledim. Fırına vereceğim. Fırında bir nevi yağlı turşu diyelim. Özel istek üzerine bir daha video çekmeye karar verdim. Sevenler, gören, yiyenler bilir. Paylaşsınlar niyetlerini. Sarımsağımı şöyle dövdüm. Şu biberler çok acı. Şunlardan da içine 2 tane, 3 tane doğruyorum şöyle. Aman yarabbi, öyle bir acı ki bunlar. Ben kendim ektim bu mor biberi. Biberimi fırına verdim. Közleniyor. Hakiki zeytinyağı. Sirkeden şöyle. Ben az yaptım tabii ki. Siz 3-5 kilodan yapabilirsiniz. Gerçekten çok değişik bir tat. Şu zeytinyağını da boca edeceğim ben. Hiç kötü olmuyor. Zeytinyağının içinde kalan hiçbir şey kötü olmaz. 10 senede kalsa muhafaza eder. Evet, şimdi közlediğim biberi alıp bunun içine koyacağım biraz soğuduktan sonra. Biberlerim şöylelikle közlendi. Çıkardım fırından, soğudu biraz. Böyle hafif öldürdüm, fazla yok. Şimdi bu zeytinyağıyla sarımsak, sirke karışımının içine döktüm. Yağ bence biraz daha konulabilir. Bir su bardağı diyelim.
Tuz biraz daha ilave edebilirim. Bir yemek kaşığına yakın. Hemen hemen. Sirkeden de dökebilirim. O da bir yarım çay bardağı diyelim. Bu kadar bunun işi. Vallahi çok güzel olmuş. Şimdi şöyle kavanozun içine dolduracağım. Dışarıda da durabilir. Buzdolabına da koyabilirsiniz. Tamam. Denk geldi. Evet, bugün de böyle sonuna geldik. Bir dahaki tatlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.